Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya karşınızda olacağız. Bugün Roblox oynuyoruz. Bu video kısa bir video olacak. O yüzden söyleyeyim. Şimdi sizinle beraber parkur oynayacağım. Bir de her haftada bir video atacağım. O yüzden özür dilerim. Evet. Ben burada kalmışım arkadaşlar. En sevdiğim oyun bu oyunda şu an. Yani parkur. Aslında oyunu oynadım mı sıkılıyorsun bu oyunu ama yani bir şey olmaz ama. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum. Eğer Roblox videosu istiyorsanız bana abone olun. Ya da istediğiniz bir oyun varsa bunu yazıp yorumlara ben oynayabilirim. Pardon arkadaşlar. Ay, yanlış yere gidiyormuş. Evet. Ve bu arkadaşların niye orada durduğu söyleniliyor. Bakın şu yatandır. Bir yere böyle yaptım arkadaşlar. Eğlenceli oluyor. Aa, en sevmediğim arkadaşlar. Çekilsene Mahmut. Adı öyle bir şey değil adamın aslında. Ben bilerek öyle diyorum. Yazık oldu. Çok yazık oldu. Ama kazanan benim olmam lazım. Çekilsene oradan adam. Ne? Arkadaşlar benim en kolay yaptığım bu ama yanlış şey oldu. Orada ay var. Ne alaka? Bastık. Buna da bastık.
Arkadaşlar yaptım. Çok iyiydi. Arkadaşlar şuraya geçtikten sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, hepinize güle güle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.